Bir de bu taraf manzarası daha güzel.
Evet. Bayağı açık.
Ee, şurada bir ağaç var, üzerinde
Bir hafta on günden beri evde uyku uyuyamıyorsun. Oturduğun yerde terliyorsun. Gidip habire duş alman lazım.
ayı, <laughs> ayılar değişik yıldızlardan. Yani ayıyı yerde bulamazsak gökte arayacağız artık. Ee, ama e, yani şey, burası gözlem için güzel. Şeyin, bunu hedefe alıyorsun. Ha, buradan da net bir şekilde görüyor ağaçları. beş yüz metre ormanın yukarısında şey kurduk, fotokapan gördük ve korktuk tabii ondan. Ve o meteor çok büyük boz bir ayı. Bu sene e, dağdaki, yayladaki evleri kırdı, ahırları filan. Ama aşağıya inmedi. Yani biz tabii burada elektrikli teller koyduk, güneş enerjili. İşte köpeğimiz var. Kamera sayısını arttırdık. E, ayrıca şimdi yeni teleskop aldım. Yani işte bizim meteor da büyük ama o meteor da büyük ayı, onu görmezsek büyük ayı takım yıldızını <laughs> görürüz diye teleskop da kullanıyoruz. Yani e, fotoğraf makinesini de buraya koyuyorsun. Şöyle kamerayı bunun üstüne getirtiyorsun.
Ayı için kurduğumuz ışıklı ağaç ve dost ağacın etrafında dağa doğru havlayıp duruyor.
Bir de son olaraktan böyle güneş enerjili yanıp sönen lambalar yukarıdaki ağaçlara koyduk. Geceleyin böyle onlar yanıyor, sönüyor, böyle değişik havalara giriyor. Yani hani disco havası gibi. Yani tamsız girilmez diye herhalde kuralı biliyorsa aşağı inmeyecektir. Buradan
Benim hayalim şuydu bu. Bu şeye takacağım, ona takacağım, perdeye.
şimdi önce buradan bir kere bu teleskopla e, böyle açık, bulutsuz, nemsiz geceleri takip edip yıldızları görmeye çalışıyorum. Eğer köpek ormana doğru havlarsa teleskopu da ormana doğru çevirip e, görmeye çalışıyorum ama tabii çok zor oluyor ağaçların arasında e, teleskopla onu görmek. Ama şansımı deniyorum yani. Bir ihtimal var. İhtimali bile güzel. Çektim ve gerçekten korkunç bir hayvan yani, büyük bir şey, büyük bir hayvan. Yani bu dağlarda böyle büyük, semiz diyelim, bir sağlıklı bir yaban hayatı olduğunu görmek de mutluluk verici bir şey. Ama işte hayvan karakteri icabı zarar veriyor özellikle yaylalarda.
E, o tarafa doğru çeviriyorum. Meteoru. E, şimdi meteor öyle tabii sisli havada gelince göremiyorsun ama normal zamanda geldiği zaman meteoru göreceğim. Meteorla danışmaktan vazgeçtik. Uzaktan <laughs> görüşüyoruz. Artık buna online uzaktan görüşmeyi tercih ediyoruz meteora. Meteor çok büyük bir bozayı, onu gördük. Zaten dağdaki bu o, o yayla evlerinin kapılarını, o şeyleri nedir böyle böyle kepenkleri falan kırmak için o kadar büyük bir ayı olmak gerekiyor. Yani o onu açıklıyor yani meteorun çok büyük bir ayı olduğunu. Buraların kralı o yani. Onu bir şey dediğimiz yok ama işte zarar vermesin, uzak dursun. Şimdi köpekten ziyade yani şey yap gelmiyor buraya. Köpek de var. Köpek gerçi çok şey yani ev ev köpeği, <laughs> öyle bir dağ köpeği değil. Bir de meteorun korkusundan bu sene mısır ekmedik. Mısır yok tabi bahçede. Şurada fasulyelerimiz var. Ona da özel kamera koyduk fasulyede ve her an alarm veriyor. Deng deng diye bir şey hareket edince.
Ferah. Kendi mekan gibi kullanıyorsun.
Bu, bu sıcakta burada. Ya meteor ormanda kalsın. Yani gelip aşağılarda insanlara zarar vermesin. Yani mısır, fasulye ayının yiyeceği değil yani. Orman yiyeceği değil. Biz ormana girmiyoruz. Meteor da bizim bahçemize girmesin. Yani bu kadar. Herkes kendi şeyinde mutlu mesut yaşasın. Yayla evlerinde bir sebze, şey meyve yani herhangi bir peynir, meynir, herhangi bir şeker bir şey bırakmamak lazım. Onun kokusunu neyse alıyor bu hayvan. Kapı kaf, kırıyor yani her taraftan, çatıdan, bacadan girip onu yemeye çalışıyor.